Selam selam selam. Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese eee, Suriye sınırlarından selam olsun. Şu anda biz e, neredeyiz? Şu anda görmüş olduğunuz gibi e, Maho Ağa'nın, yani ula puş buraya işenir mi dediği yerdeyiz. Tam e, rahmetli Kemal Sunal şuradan havuza doğru işemişti. Şu anda e, havuzun olduğu yerdeyik. Gördüğünüz gibi buradan e, Maho Ağa yüzüyordu. Rahmetlinin de e, bulunmuş olduğu yer havuzu buraya doğru işemişti. Dedik e, biz bir gelelim, buraları bir görelim. E, hatırlarsanız e, Şener Şen'in şu tramboline binip de hala eski yayları duruyor. Şu şekilde buradan suya atlıyordu. Şuradan da <laughs> işiyordu. <laughs> Öncelikle ee, Kibar Feyzo'yla beraber e, neydi, İlyas Salman'dı galiba. E, tam şurada konaklayıp e, şey yapıyorlardı. Şu kapıdan geliyordu. E, Feyzo gelip anlatıyordu. Arkadaşlar merhaba. Ne örüyorsunuz lan? <laughs> Aşağısı uçurum mu? Aman düşmeyin ha. Yani şeyden gördüğümüz e, film sahnelerinden gördüğümüz sahne tam şurası. Burada oturuyorlar. Burada bir masa var. E, fayanslar falan zaten hala eskisi gibi aynı. Yani bir değişiklik falan yok. Yani filmdeki gibi. E, gelip biz bir görelim dedik. E, Kemal Sunal da zaten buraya geliyor. Ağam hepiniz kulunuk. E, müsaade edersen evlenmek isteyeyim ağam diyordu ya. Ha, tam bulunduğumuz yer orası. Geldik yani şöyle şeye baktığı zaman Harran'a, e, Harran köyü burasıymış ama e, burası Reyhanlı'nın olmuş olduğu yer. E, bir nevi de şöyle söyleyeyim, e, bulunmuş olduğumuz konak, almış olduğum bilgilere dair e, hem e, şeyin, sen söyle adını. E, hayır lan, sen sus, adam ol. E, lan durun, hem Kibar Feyzo'nun çekildiği yer burası, hem de e, Asi dizisinin çekildiği yer, konağın olduğu yerde burası. Arka tarafı ön taraftan görürsünüz. Yani e, bunun öbür tarafı e, bir konak, bir şey mi yok. Sadece burası, öbür tarafı kapatmış e, şey sahipleri.
Öbürlerde değil miydi abi?
E, Kapatılmış. Yani burası terk edilmiş gibi bir şey olmuş. Sadece işte o kapıya e, kapatıp şey yapmışlar. Burası o film setinde o izlediğimiz, güldüğümüz sahnelerle hala aynı eskisi gibi duruyor. Şöyle göstereyim size dikkatli bir şekilde. Gördüğünüz gibi tam bu sahne, tam şu kapının bulunmuş olduğu yerden şu şekilde çekilerek şurada o sahne canlanıyor. Bugün e, arkadaşlarla beraber e, vaktimiz varken gelip buraları görmek istedik. Gelip görelim dedik. Genelde zaten film setinde de şu dağ görünüyor orada. Şu tarafı çekilmemiş vaziyette. Genelde burada e, elma ağaçları bilmem ne falan oluyor. Sadece bir sahnede işte burada e, Maho Ağa yüzüyor. Tam bu yerde. Yüzdüğü yerde burası. Karşı taraftan işte işe bu suyun esansı eksik ağam diye onu yapıyor. E, dedim buraya geldik. Bu anı, bu güzel yeri size göstereyim dedim. Şöyle buradan aşağıya hopluyormuş. Mehmet kardeşim de burada. <laughs> Bizim bizim Sümer'den kardeşim daha da kavuşmaz. İnsan insana kavuşur. Buradan Sümer nakliyattaki çalışan arkadaşlara da selam olsun. Hasan abi sana selam olsun lan. <laughs> Sonra burada eski Kolordu komutanlarından şey burada. Mem ee, adını da diyemedim. Mustafa abi de burada. Eski Sümer nakliyattan çalışanlardan Bestami Bayır ağam da burada. Fortçu ağam da orada. Yeni geldi. <laughs> Adını bilemedim Ali abi. Emin abi. Emin abi çevir bizi oradan. Çevirsen oradan diyor. <laughs> Durum böyle. Ee, bir de size öbür tarafı göstereyim. Ee, hep beraber biz buraya geldik. Konak bu. Yani o günden bugüne o günden bugüne bunlar kalmış. Gördüğünüz gibi havuzda çatlaklar falan var. Bir bakım, bir restorasyon çalışması falan yok. Durum bundan ibaret. Yani yani bakım olsa, yani hiç olmazsa eski anılarda daha iyi bir şey olur. Ama yok. İnsanoğlu böyle işte. Bu arada size ee, bir zamanlar Asi dizisinin çevrildiği o konağı da göstereyim size. Hemen buradan iniyoruz. Gelmişken siz de benimle beraber görün arkadaş. Burası o dizinin çevrildiği yer. Hemen zaten o Maho Ağa'nın çevrildiği yerde ee, bu şeye, çiftliğe aitmiş. Ama sonradan ilerleyen zamanlarda bölmüşler. Şuradan giriş kapısından size naklen bir yayın yapayım. Madem gelmişiz görelim. Şu görmüş olduğunuz duvarlar bizim sınırlarımız içerisinde bir kilometre ileriye taşınarak duvar örülmüş vaziyette. Burası oranın çevrildiği yer. Arkadaşlar selam olsun. Burası tam e, orada çevrilip bu konağı göstermiş olduğu yerin Asi dizisinin çevrildiği yerde tam burası. O konağı buradan şu şekilde görüyorduk. Tabii evler falan var ama onları göstertmiyorlardı. Ben de e, sizinle beraber bu güzel yerleri görmek gayet güzel, gayet hoş. Şu kasisi yeni yapmışlar. Önceden burada kasis falan yoktu. Çünkü filmlerde gördüğümüz gibi bir kasis falan yoktu. Abi şöyle içeriye bakabilir miyim? Dıştan şuradan.
Bir avlu var bak, başka aile var lan.
Ha, anladım abi, tamam. Aile varmış avlunun içerisinde. O yüzden dolayı oraya girmedim. Yani e, set, genelde setteki ekipler şurada durup şu şekilde e, çiftliği çekerek kayda alıyorlardı. Bu şekilde görünüyordu bizim sahnelerimizde. E, güzel bir görüntü oluşuyordu. Tabi evler falan var ama onlar görünmüyordu. Sadece şu şekilde görünerek diziyi çekiyorlardı. Vay be. Yani gelip bu şekilde bu çam ağaçları arasında bu kocaman çiftliği görmek gayet de güzel. Yani Asi'nin de şurada bu traktör arızasını giderdiği yerler. Bilmiyorum, izleyen arkadaşlar bilir. Ben de e, diğer arkadaşların yanına gideyim. Çiftlik bu. Umarım benden beraber izlemiş, beğenmişsinizdir. Yani bunun gibi yerlerin ben e, restorasyon çalışması yapılarak yeniden e, katkı yapılarak ülkemize e, gezi düzenleyerek kalkınmasını isterdim. Şuradan şöyle geçeyim. Zaten bu konak şimdi değil. Zaten bu konak şu anda çalışmıyor, kapalı. Ama gene de hani derler ya, insanların malı Malıyla övünüyor. Onun gibi bir şey. Durum böyle. Şu anda o Kemal Sunal'ın çekildiği yere doğru, arkadaşların olduğu tarafa, yere doğru geri giden gidiyorum. Burada kuyu varmış. Kuyuyu kapatmışlar. Tamamıyla doldurmuşlar. Bunlar da ne ördüyse, ne ördünüz lan?
Gidiyor hadi.
Yedicik mi? Tamam, son kez de şöyle şey yapayım. Bir resim çekineyim.
Yok yok, komutanlar geldi. Bekleyin dediler.
Çek kendine göre.
Gelip.
He.
Şimdi yap. Makoa'nın yeri altı.
Vay Maho vay. Vay Maho vay. Küçücük bir seti şu kadarcık yere nasıl doldurdunuz ya? Vay be. Hala yerler aynı ya. Filmde gördüğümün aynısı. Aynı surlar. Aynı şey. Tam belki de şuradan çekti. Ağam hepimiz kulunuk ağam. Vallahi karıyı, parayı ödeyemezsen karını elinden alırım vermem ha derdi. <laughs> Hey gidi hey. Durum böyle. Biz geldik. Gördük. Ee, benimle beraber gezip siz de bana e, benim e, canlı yayınıma eşlik ettiniz. Hepinize Maho Ağa'nın çiftliğinden selam olsun. Hadi kapatıyorum. Ciao bella, görüşürüz.